Evet, bakın Trugo Shell burada. Şurada girdiğim. Ve buraya %53 şarjla geldik. %86'dan %53'ü %33 tükettik. %38 ile şarja girmiştik. Yani %5 ile falan buraya geliyormuşuz aslında. Yani bu da sonrasında aklında bulunsun. Bu Shell'de Trugo'da var. Şurada boş hatta gördüm. Eğer hani karnım acıkmazsa, bir ihtiyacım olmazsa, mola vermek istemezsem buraya kadar %100 şarjla çıktığımda %5 şarj kala gelebiliyorum. Tabi biraz panik yaptırabilir. Şu an %52, hatta %4 şarj kala geliyorum. Yani çok rahat bir geliş değil. Onu söylemek lazım. Ama buraya tek şarjla gelebiliyormuşum. Onu da görmüş olduk. Bunu da söylemek istedim. Döşeme altına geldik Antalya'daki. Yokuşları indik aşağıya ve yokuşları inerken güncel sürüşü sıfırladım ve tüketimime baktım. Bu eksi 35'lere kadar çıktığı oldu. Şimdi eksi 12'de gördüğünüz gibi çok geri kazanım oldu. %42'den %44'e çıktık geri kazanımla. 13.4 kilometre yol geldik. Aynı zamanda burada da %2'lik bir kazancımız var. O da 8 kilometre falan yapmış olsa 21 kilometre fark var. Rejenerasyon hep açıktı ama şimdi kapattım yine ada sistemini sabitlediğim için düz yolda. Hava sıcaklığı da 16 derece. Biraz tabii fan çalışıyor ve sıcak veriyor. 22 derece ayarladım. O yüzden onu da biraz ısıtıcının da enerji çektiğini söyleyebiliriz. Neden? Rejenerasyon sıfırken aslında yapmıyorken buradaki eksinin yükseldiğini durduk yere gördüm yolda gelirken. O da aslında elektronik sistemin ve ısıtıcının biraz güç çektiğini, onun da orada yansıyıp bu eksiği yukarı doğru, pozitife doğru çıkardığını gösteriyor. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz. Toplamda şarjdan itibaren 17.2 kWh tüketmişiz. Bu enerji tüketimiyle birlikte bayağı düşmüş bu gördüğünüz gibi şeyle, yokuş aşağı inişle diyelim. 217 kilometre gelmişiz. %44'e düşmüş. %86 ile başlamıştık. %42'lik tüketimde işte 5 olsaydı 5 kere 4 200, 5 kere 2 10, 210 gitmemiz lazım. 218 gitmişiz. Daha iyi gittik. Yani bu da 17 düşmesi sebebi o zaten. Yani 500 kilometre üstü gösteriyor bu durumda. O yokuş aşağı inmenin sebebi bu. Yani menzil aslında öyle değil. 500 kilometre değil. Sadece buraya özel diyebiliriz. Ama güzel bir menzil verdi bize. Yani en baştan %100'de çıkıp gelmek isteseydik onu da gelemeyecektik. Çünkü %43'teyiz. %38'lik bir şarjımız kalmıştı şarj alırken. Bunu da yüzde ne demiştik? %86'dan 43'e düştük. Yani %43'lük bir tüketim oldu buraya kadar. %43'lük tüketim %38'den fazla. Dolayısıyla %-5'e düşecektik. Yani Antalya'ya kadar gelemiyoruz. Onu gösteriyor. Ama Bucak'taki şeye geliyorduk. Onu hesapladım. %4, %5'le Bucak'taki Shell Trugo'ya gelebiliyorduk. Oradan şarj alabiliyorduk. Onu söyleyebiliriz. Oraya kadarki kilometreyi de hesaplayıp gösterebilirim burada. Evet, durum bu şekilde. Dolayısıyla Antalya şimdi az kaldı. Döşeme altındayız. Birkaç 25 kilometre sonra Antalya'ya varmış olacağız. Büyük ihtimal %40 şarjla falan varmış olacağım gibi gözüküyor.
Evet, Antalya Kepez iniş ışıklarındayız galiba, ya da bir tane ışık daha olabilir, emin değilim. Neyse. Ya şarjdan itibaren tüketimimize bakarsak 230 kilometre yaklaşık. %41'e düştü. %86'dan %45'lik bir tüketim var. İşte 5 kere 4 200, 5 kere 5 25, 225. Tabii öncesinde 287 kilometrede Afyon'a doğru gelmiştik. 287 artı 229'dan 516 falan bir kilometre geldik. Yani bayağı yol geldik. Onda da %38'e %100'den inmiştik. %62. Burada da %45. %106'lık bir yol geldik. Şarj olarak %106 geldik Antalya'nın buraya kadar. Şu an direkt Kepez altına iniş ışıklarına geldik. Döşemealtı'ndan ama burada acayip bir trafik var. Durmuş durumda. Büyük ihtimal ışıklardan dolayı. Tüketimimizi de şöyle göstereyim size. Biraz ilerliyor yol şimdi. Gidelim. Bu kadar ilerledi ama yani. Çok az. Hiç gidemedik. Neyse, burayı geçeceğiz artık bir şekilde. Şimdi şeyi söylemiştim. Onu konuşalım sizle. Demin %106 gibi bir şarj var demiştim. Tükettiğimiz. Şu anda aslında 235, 287, işte 523 gibi bir kilometre yapmışız gelene kadar. Burada 86'dan 40'a %46. Bir de bir öncekinde %100'den 38'e %62 vardı. Toplarsak %108. %108 ile 523 yapmışız. WLTP'si 523 ya bunun, tam ona denk geldi aslında. WLTP %108 ile yapıyoruz. 110'la gitmeye çalışırsınız sürekli. Hava sıcaklığı da tabii 17 dereceler. Biraz artık şeyden sonra zaten Afyon'dan sonra özellikle ısıtıcıyı açtım. Yani 22, yani sıcaklığı hava sıcaklığından yüksek tutunca otomatikman ısıtmaya başlıyor içeriği. Onun da etkisi var. O olmasa belki biraz daha düşerdi. WLTP'sinde gitse yani tam %0'la Antalya'ya varacağız ama gidemediği için %108 ile Antalya'ya vardık gibi bir şey oldu diye düşünebilirsiniz. Bu şekilde tüketimlerini söyleyebiliriz. Bu arada döşeme altına inerkenki yolda şöyle göstereyim. Bunu sıfırlamamıştım. İndikten sonraki düz yolda da geldik 110'la 90'la vesaire. Şu anda 5.6'ya çıkmış bu, bakın. Böyle 5.6'da duruyor. Eksilerdeydi. Eksi 30'dan başlamıştı. 5.6'ya kadar çıktı. Buraya bakarsanız aldanırsınız tabii. Çok düşük tüketmişiz diye değil. Yokuş aşağı indik çünkü bayağı. Esas şu ortalama önemli bizim için, şarjdan itibaren 17.2 tüketimimiz var. Nereden? Afyon'dan, Afyon sonrası 30 kilometre sonrasından buraya kadar diyelim.
Evet, bu trafik ne zaman bitecek bilmiyorum ama son bir video vardıktan sonra da çekelim. Çünkü buradan yokuş aşağı bir iniş daha var. Orada da bir geri kazanım yapacağız aslında. Varışımı %38 ile gösteriyor zaten. 7 kilometrem kalmış. Ama bu yol bayağı şey. Evet, şuradaki trafik ışığından dolayı gözüküyor. Şurada bakarsak trafik ışığı var. Ondan sonra akacak gidecek. Oraya kadar bayağı da uzun bir yol sıkışık. Yapacak bir şey yok. Burada bekleyeceğiz. Evet, Antalya Kepez üstüne inerken de eksi 11.1 kilowatt saat tüketim gerçekleştirdik. Oradan aşağıya doğru gördüğünüz gibi bir 4.2 kilometrelik inişimiz oldu. Gayet güzel. Şu anda da aşağıdaki trafik ışıklarındayız. Bu şekilde ilerliyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Burada hava sıcaklığı 19 derece. Evet, şu an Antalya Otogar'a geldik. Gördüğünüz gibi terminali gösteriyor. Ve 241 kilometre, 242 kilometre daha gelmişiz. 287'de öncesinde gelmiştik. 529 mu yapıyor? 529 kilometre. Yine %40 şarjdayız çünkü yokuş aşağı indik. Yani yine %108'lik bir tüketimimiz olmuş oldu diyebiliriz bu sürüşte. Yani %100 şarjla 500 kilometre falan yapmış gibi olduk aslında diye düşünebiliriz. Şurada videoma devam edeyim. Evet, %108'lik bir tüketim yaptık dedik. Bu sayede de şunu söyleyebiliriz. 500 işte 30 kilometre %108 tüketim. 88 kilowatt şeyimiz varsa bataryamız %108 ile de ne yapar? Acaba 95 yapsa desek, 10 lira olsa kilovatı işte 950 lira. Kilometre başına 2 lira gibi bir şey hızlı şarjla düşünebilirsiniz tüketimi. Evet, bunda ben artık videomu sonlandıracağım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.